Selamlar sevgili dostlar. Empire Total War'la alakalı çektiğimiz rehber serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi e, Empire Total War'la alakalı rehber serimize ekonomi başlığıyla başlamıştık. E, bununla alakalı ilk etapta ticaret gelirinin ne olduğunu, ikinci video olarak da vergi gelirinin ne olduğunu, bugün ise aslında ekonomi videosunun üçüncü video olarak da bu gelirlerden ziyade bizim devletimizin giderlerinin ne olduğundan bahsedeceğim sizlere. Bu giderler nasıl hesaplanıyor? Bu giderlerle alakalı oyun içindeki değişkenler neler? Ve sizin bu giderleri nasıl kontrol edebileceğiniz aslında bugünkü videonun konusu olacak. Tabii ki bilginiz olsun, ben ilk videoda belirtmedim ama ben oyunun rehber videolarını çekerken e, vanilla haliyle rehber videolarını çekiyorum. Yani üzerinde herhangi bir mod kullanmıyorum. Tabii ki sizler mod kullanıyorsanız burada birazdan vereceğim rakamlarda değişiklik olabilir. Bunlara dikkat edin muhakkak. E, zaten çok da lafı uzatmadan videoya geçebiliriz. Ben tekrardan bir kampanya başlatıyorum rehber videosunu çekmek için. Osmanlı aslında bunun için zaten gayet uygun. Yavaştan videoya geçelim. Evet dostlar, oyunumuza geçtik. Ee, hemen bir tanıtımın ardından zaten burada biliyorsunuz e, başkentimizin olduğu ana ekran bizi karşılıyor. E, bugün yine zaten ekonomiyle alakalı devam edeceğimiz için bizi government sekmesi e, aslında bekliyor. Bu bölümle alakalı hemen sizlere tekrardan bilgi vereceğim. Arkadaşlar, devletimizin giderlerinden bahsedeceğimiz için aslında bizim için şu anda önemli olan tek kısım burası. Çünkü gider kalemi olarak gördüğümüz tek değerler aslında burada görmüş olduğunuz Army Upkeep, Navy Upkeep ve Town Watch dediği değerler. Tabii ki bunların ne olduğundan bahsedeceğiz. Sol tarafta da gelirlerimiz var. Tax Income, vergi geliriniz, Trade Income, ticaret geliriniz ve burada other olarak nitelendirilen ve bu bilginiz olsun diye söylüyorum. Oyunda ticaret ve vergi dışında farklı mekanikleri kullanarak elde ettiğiniz bir gelirdir. Bu videoyla, bu özür dilerim, bu other sekmesiyle alakalı herhangi bir video çekmedim. Herhangi bir bilgi vermedim önceki videolarda. Sadece vergi geliri ve ticaret gelirinden bahsettim. İlerleyen dönemde bununla alakalı bir video çekeceğim. Bilginiz olsun. Bugün dediğim gibi bizim konumuz aslında burası değil, bu kısım. Bu görmüş olduğunuz alan bizim devletimizin giderleri, az önce de belirttiğim gibi. Şimdi bu giderler neye göre hesaplanıyor, nasıl buraya yansıyor, onları görelim. Evet dostlar, başkentimizdeyiz. Burada Recruitment kısmı var. Ee, burada görmüş olduğunuz sekme aslında benim devletimin ee, nasıl diyeyim sizlere, üretmiş olduğu askerler ve üretebileceği daha doğrusu askerler. Henüz üretmedi tabii bunları. Burada görmüş olduğunuz rakamlar e, bu birimin kaç tur içerisinde oyuna ekleneceği, yani benim askerim olacağı ve kışlaya çıkacağı anlamına geliyor.
Tabii ki buradaki birimler dışında harita üzerinde gördüğünüz başka askeri birimler de mevcut. Bu birimlerin şimdi nasıl bir mantığı oluyor sizlere bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın burada görmüş olduğunuz gibi benim arkadaşlar harita üzerinde bazı askeri birliklerim var. Bakın burada bir birliğim var. Ee, buradaki birliğim Line Infantry olarak geçiyor. Ee, Bosna'da bir birliğim daha var. Buradaki bakın görüyorsunuz Sırbistan'da. Bu müsellim diyor. Ama tabii ki bunlar e, köylüler ve ellerinde görmüş olduğunuz e, hani saban gibi, yani farklı böyle tarım aletleriyle savaşıyorlar. Yani bunlar savaşta çok etkili birlikler değiller. Onun bilgisini size vereyim. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi farklı birliklerim var. Tabii ki bunları e, uzatmadan e, tanıtmak istiyorum sizlere. Farklı birliklerim de var. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi toplar var. Şimdi arkadaşlar harita üzerinde burada size gösterdiğim bu birliklerin benim ekonomime her turluk bir maliyeti oluyor. Bakın şimdi burada government sekmesine tekrardan dönüyorum. Burada bana anlatmış olan Army Upkeep dediği değer aslında benim burada görmüş olduğunuz birliklerimin tamamının bakım maliyeti arkadaşlar. Şimdi bakın burada göreceksiniz. Hemen ben buradan bir ordumu tıklıyorum ve buranın üzerine geliyorum. Buraya geldiğimde bakın altmış birimlik bir orta sınıf e, nişancı bir birliğim var. Tabii ki burada Semeniz yazıyor ama hani bunların e, isimlerine takılmayın arkadaşlar. Ben sadece birlik olarak söylüyorum. Buraya geldiğimde sağ tık yaptığımda bakın arkadaşlar bu birliğin ben bilgilerini görmeye başlıyorum. Şimdi bana burada bazı şeyler anlatıyor. Diyor ki bu birlik bu, bu özelliklere sahip. Bunlar bu birliklerin savaştaki etkileridir. Şu anda bunun bizimle bir ilgisi yok. Bizim odaklanacağımız kısım bakın şu görmüş olduğunuz Recruitment Cost dediği ve Upkeep Cost dediği arkadaşlar değer. Şimdi ben eğer ki bu birliği üretmek istersem herhangi bir merkezime gelmem gerekiyor. Bakın bu merkeze geldiğimde bir recruitment sekmesine geldiğimde bakın burada bu birlikleri görebiliyorum. Bana burada farklı birliklere izin veriyor. Bakın Rumeli'de, İstanbul'da farklı birliklere izin veriyor. Bunlar her bölgeye göre farklılık gösterir arkadaşlar. Bugün bunlara çok değinmeden giderlerin ne olduğunu size anlatacağımdan dolayı buralara çok ilişmiyorum. Hemen aslında e, giderlerle devam edelim. Şimdi bakın arkadaşlar burada ben bu birliği üretmek istediğimde oyun bunun için benden belli bir miktar para talep ediyor. Bakın iki yüz yetmiş altı birimlik üretim maliyeti var. Şimdi ben bunu seçtiğimde bu birimi üretmek için anlık olarak hazinemden iki yüz yetmiş altı birimi ben bu birliğe veriyorum. Ve bu birlik önümüzdeki tur, bakın burada göreceksiniz zaten bir yazıyor. Benim bünyeme, ordu bünyeme katılmış olacak. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Benim bu birliğimin her tur benden kesilen Upkeep cost dediği de bir değeri oluyor. Bakın şimdi burada yetmiş altın olarak bunu burada oyun bana söylüyor. Diyor ki sen bu birliği yetiştirirsen ilk etapta bana iki yüz yetmiş altı birimlik bir altın ödeyeceksin ve bu birliğin de bakımı için ben her tur senden yetmiş altın kesinti yapacağım diyor aslında oyun bana burada. O yüzden bu konuya dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Ürettiğiniz birliklerin her tur aslında sizlere bir bakım maliyetini de siz eklemiş oluyorsunuz. Yani burada, e, ekonominiz kaldırıyor diye bir anda birliklere fazla yatırım yapmak bir anda sizin ordunuzun bakım maliyetlerini çok abartı bir noktaya çıkarabilir ve bu nedenle de bütçeniz eksi vermeye başlayabilir arkadaşlar. O yüzden buna dikkat etmelisiniz. Benim az önce de size söylediğim gibi harita üzerinde görmüş olduğunuz birliklerimin tamamının upkeep cost olarak burada yazdığı değeri burada görmüş olduğunuz Army Upkeep kısmında toplanıyor ve bu değerlerin toplamı da şu anda üç bin dört yüz yetmiş altınmış ki bakın ben burada hemen mesela buradaki ordumdan bir birlik sildiğimde bakın burada göreceksiniz bunun düşeceğini göreceğiz. Bakın ben bu birliği sildim. Tekrardan bu sekmeyi açtığımda bakın yetmiş altın burada azaldı. Yani ben az önce bu birliği yok ederek yetmiş altın tasarrufa geçtim. Ki bakın burada mesela göreceksiniz Belgrad'da bir birliğim var benim ki bunlar oyunda zaten çok güçlü birlikler değil ve bakın yüz altın benden bakım maliyeti istiyor ki bu çok, e, abartı bir rakam aslında böyle ihtiyacım olmayan bir birlik için. Ben tasarrufa gitmek için arkadaşlar bakın burada bu birliği de yok edeceğim. Görüyorsunuz üç bin dört yüz altınlık bir bakım maliyetim var benim şu an. Bu birliği bakın yok ettiğimde tabii ki yandaki sayfayı kapıyorum çünkü o hemen anlık güncellenmiyor. Bakın bu birliği burada yok edeceğim. Yok ettiğim gibi o üç bin dört yüz altınlık değerin bakın üç bin üç yüze düştüğünü görüyorsunuz. Bu sizlere vermiş olduğum, e, Army Upkeep dediğimiz, e, oyunun mekanik sistemindeki bilgidir arkadaşlar. Ki burada artık siz, e, sizler de ordunuzda böyle hani gereksiz bakım maliyeti olan ve aslında savaşlarda da pek işe yaramayacak birliklerin, e, değerlendirmesini kendinize göre yaparsınız arkadaşlar. Çünkü yani kimse savaşta hemen en önden kaçacak birliğe her tur yüz altın ayırmak istemeyecektir diye tahmin ediyorum. Burada görmüş olduğunuz Army Upkeep'te aslında sizlere az önce bahsetmiş olduğum ordunun bakım maliyeti de arkadaşlar. Şimdi Navy Upkeep'e geçelim. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi bizim kara ordumuz dışında bir de deniz ordumuz var ve denizde de burada görmüş olduğunuz gibi bazı gemilerim mevcut. Şimdi ne yazık ki şunu söyleyeyim, Osmanlı ordusu, e, ve donanması oyuna çok zayıf olarak başlıyor. Burada görmüş olduğunuz gemiler ne yazık ki aslında bizim için hiçbir kazanç getirmeyen, aksine götürüsü olan gemiler ve Bunları oyunun başında kullanmanız çok zor. Bunlar savaşta da güçlü gemiler değiller. Yani e, yabancı bir devlet, düşman bir devlet donanması çok rahat bir şekilde bu gemileri alt edebiliyor. Şimdi tabii ki ben burada oyunun nasıl oynanması yönünde tavsiyelerden ziyade oyunun mekaniğinin ne olduğuna değineceğim sizlere. Şimdi bakın burada az önce görmüş olduğunuz Army Upkeep değeri gibi bir de Navy Upkeep değeri var. Şimdi bu Navy Upkeep değeri bizim burada görmüş olduğunuz gemilerimizin arkadaşlar toplam bakım maliyeti aslında. Bu gemilerin bakım maliyetleri toplandığında bana burada bir turda kaç altın alacağına dair bilgi veriyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz şey arkadaşlar benim gemilerimin toplam değeri ki zaten bunu da çok çok tekrarlamaya gerek yok. Eğer ki ben e, denizde tabii ki burada bir komutan var. Bu komutanımızın da kullandığı geminin bir bakım maliyeti var. Bakın onun kullandığı gemi burada gözüküyor. Ben buna tıkladığımda bakın bu geminin üç yüz doksan altın benden turluk götürüsü olduğunu görüyorum. Bunlara da muhakkak dikkat edelim. Komutanların üstüne tıkladığınızda komutan bilgisini görürsünüz. Komutanınızın da bilgisini burada üzerine tıklayarak, kullandığı gemiye tıklayarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Peki şimdi Army Upkeep'i anladık. Ordumuzun bakımı. Peki bu nasıl hesaplanıyor onu da gördük. Navy Upkeep'i de aslında gördük. Gemilerimizden kesilen bütçe olduğunu biliyoruz. E şimdi burada Town Watch dediği bir şey var. Ya şimdi peki bu değer ne? Bu benden niye kesiliyor? Bakın görüyorsunuz burada bin yüz kırk altınlık neredeyse bir e, nasıl diyeyim sizlere arkadaşlar, altın veriyorum ve bu çok ciddi bir rakam. Yani benim deniz bütçemin üstünde ve neredeyse ordu bütçemin üç katından, yani üçte birinde bir değer kesiliyor. Bu ciddi bir rakam arkadaşlar. Şimdi size bu değerin ne olduğunu anlatacağım. Arkadaşlar aslında vergi videosunu izleyen arkadaşlar burada bunun hakkında biraz fikir sahibi oluyor. Ama ben de sizlere bunu daha detaylı bir şekilde şu anda anlatacağım. Bakın arkadaşlar, Policies kısmına geldiğimde ben burada halkımın mutluluk oranlarını görüyorum. Ve gördüğünüz gibi ne yazık ki Osmanlı'nın kontrol ettiği topraklardaki birçok kesim mutsuz. Yani ne yazık ki buradaki topraklar E, pek istediğimiz gibi çalışmıyorlar. Peki bu değer neden karşılanıyor? Onlara bakalım. Şimdi arkadaşlar buradaki ne yazık ki halkın mutsuzluk seviyesindeki düşüklük aslında bizim de burada e, topraklarımızdaki e, nasıl diyeyim sizlere huzursuzluğu bastırmak için ekstra yatırım yapmamıza sebep oluyor. Şimdi buradaki Town Watch dediği aslında burada görmüş olduğumuz toprakların arkadaşlar tamamının aslında huzurunun sağlanması için devlet bütçesinden size otomatik olarak kesilen bir değer arkadaşlar ki bakın burada hemen ben zaten vergiyi de arttırdığımda halkın mutsuzluk seviyesi artacak. Bu rakamın ne kadar yükseldiğini görmenizi istiyorum. Bakın iki bin sekiz yüze çıktı.
Burada dikkat edilmesi gereken şey şu arkadaşlar. Town Watch sizin halkınızın mutluluğuyla orantılı bir yatırım ve harcamadır arkadaşlar. Kısaca söylemek gerekirse halkınız ne kadar mutluysa sizin şehirlerinizdeki huzuru sağlamak için, otoriteyi kurmanız için harcayacağınız değerler o kadar az olur. O yüzden de dediğim gibi arkadaşlar burada vergi ayarlamalarına dikkat etmeniz lazım. Umuyorum e, böylelikle de aslında tüm gider kalemleri incelenmiştir. Evet dostlar, bugün sizlere gider kalemlerini anlatmaya çalıştım. Bu çok uzun bir video değildi. Baktığınız zaman çok basit bir mekaniğe sahip olan ve birimler üzerinde gidildiğinde de bir birimin aslında sizin ekonominize olan yükünden hesaplanan basit giderler. Tabii ki Town Watch konusuna dikkat etmek gerekiyor. Bu halkın mutluluğuyla alakalı bir değer. Bunu zaten vergi geliri videosunda tekrar değinmiştim. Burada sizlere anlatmak istiyorum. Anlayın, <laughs> aslında anlatmış bile oldum. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Bu Empire Total War ile alakalı çektiğimiz rehber videoların üçüncü videosuydu arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum sizlere. Şimdiden iyi oyunlar.